Görmemişin kızı olmuş, ne bulmuşsa almış köşemize <laughs> hoş geldiniz gibi oldu. Gerçekten ben de buraya serene kadar bu kadar şey aldığımın farkında değildim. Bir de burası var. Ee, ama insan gerçekten <laughs> herhalde böyle bir heyecanla her şey alası geliyor. Ben öncelikle size e, almanız gerekenleri söyleyeyim aslında bana herkesin söylediği. Bir tane onlu hastane çıkışı al dediler. Bu hastane onlu hastane çıkışlarının içerisinde zaten e, bayağı bir şey var. Bebeğin battaniyesi, penye battaniyesi, işte küçük eldivenleri, şapkası vesaire, e, işte zıbınıdır falan her şeyi var zaten. E, bir tane de beşli hastane çıkışı al dediler. Bunlarda dikkat etmemiz gereken şey şu: yüzde yüz pamuk olması, e, böyle bambu falan var. Gerçekten dokununca o kadar yumuşak, o kadar güzel ki böyle içinize böyle e, sokasınız geliyor. O kadar böyle anlatamıyorum bu o, hissi. E, gerçekten siz de dokununca, ben hatta bunları alırken böyle bildiğiniz ağlaya ağlaya aldım diyebilirim. Çok sevimli olduğunu düşünüyorum. E, bu onlusu, bu da e, beşlisi. İçinde bir tane tulum var. İşte bir tane zıbın var. Bir tane böyle patikli alt var. Aynı şeyler bunda da var. Bunda buna ek olarak işte eldivenidir, ağız mendilidir, battaniyesidir vesaire var. Normalde işte bir onlu hastane çıkışı, bir beşli hastane çıkışı, dört beş tane de şöyle zıbın e, ve e, dört beş de patikli alt aslında yeterli diyorlar ilk başlangıçta yeni doğan alışverişi için kıyafet olarak. Ancak tabii ki kendinizi tutabiliyorsanız, ben kendimi tutamadım haliyle. Bana arkadaşlarım dedi ki e, bu zıbınlar senin işte e, hayatını kurtaracaklar. Çünkü bebek sürekli kusacak, sürekli tuvaletini yapacak. E, o yüzden de sürekli değiştirmek zorunda kalacaksın. O yüzden zıbını ne kadar bol tutarsan o kadar kâr dediler. E, ben bebeğimin e, yeni doğan kısmından e, almamam gerektiğini biraz geç öğrendim. E, alışverişi daha doğrusu biraz erken yapmak zorunda kaldık. E, yaşadığımız yer e, burası olmadığı için ve yaşadığımız yerde alışveriş yapamayacağımız için. Ama şimdiki aklım olsa bebeğimin boyutuna göre alırdım. Çünkü benim bebeğim büyük bir bebek. Yani yirmi sekiz haftalıkken boyu kırk iki santimdi. Haliyle doğduğu zaman, Allah izin verir de sağlıklı bir şekilde zamanında doğarsa, büyük bir olasılıkla elli santimden zaten büyük olacak. O yüzden e, belki de e, bu birçok işte hastane çıkışını ve şu yeni doğan zıbınlarını giyemeyecek. Ben sonradan öğrendim ki ben üç tane zaten böyle zıbın almıştım. E, geri kalan her şeyi ben e, böyle üç altı ay, altı ay vesaire gibi aldım. Böyle zıbınlar aldım. Beyaz. Tek dikkat ettiğim şey yüzde yüz pamuk olması. Bunları genel olarak e, Ebebek'ten, Joker Baby'den falan aldım. E, çünkü birkaç farklı yeri de denemek istedim aslında. Mesela bu pufiler Joker'in ürünü. Hello Baby'ler Ebebek'in ürünü. Bakacağım hangisi daha güzel.
Bakalım <laughs> hangisinden çok memnun kaldım. Ben de arkadaşlarıma onları önereceğim. Yani yeni doğan üç tane zıbın aldım ben. Bebeğimin boyutu benim e, büyük olduğu için geri kalanlarını da üç altı ay, altı ay şeklinde aldım. E, sonrasında ben eve geldiğim zaman bana dediler ki işte hep yarım kollu almışsın, işte bebek bu üşür vesaire dediler. Uzun kollu zıbın ne, nedense bulmak zor arkadaşlar. Ben bulamıyorum ya da bilmiyorum. Mersin'de olduğum için de olabilir. Ee, uzun kollu bir bunu bulabildim. Şunu zaten sevgililer günü <laughs> hediyesi olarak almıştım eşime. Ee, bu da oradan. Bulamadım başka güzel şeyler. Bunlarda tek dikkat ettiğim şey bir, esnek olması, iki, yüzde yüz pamuk olması, üç, şuralarının ya bu şekilde açılıyor ya da şu şekilde düğmeli olması. Çünkü bebek bazen e, öyle bir tuvaletini yapıyormuş ki e, sırtına kadar falan e, geliyormuş. E, bebek bezinden çıkıyormuş. Bu durumda da böyle alttan üste doğru çıkardığınız zaman kafasına falan gelebiliyormuş o <laughs> dışkılısı, dışkıları. E, o yüzden de buradan mesela alttan direkt böyle çıkarmak daha doğru oluyormuş. O yüzden de bunları böyle aldım. Bir tane de benim fintos kızım dedim. Böyle işte babaannesinin yanına işte adaya giderken böyle fitos fitos giydireyim onu dedim. E, bu da güya altı dokuz ay ama bence e, o kadar da büyük değil. Yani sanki üç aylık falan bebek bunun içine girebilir diye düşünüyorum. Tabii bunların hepsi çok, yani şunlar falan çok uygun fiyatlı şeyler. Yani mesela şu e, zıbınlar beş liraya falan geliyor. Ama şu e, hastane çıkışları gerçekten pahalı. Bir de biz biyo organik falan seçtik. Birazcık onlar e, pahalı ama geri kalan bu zıbınlar vesaire ucuz. Bir diğer yaptığım saçmalık bu kadar çorap almak. Gerçekten çoraplar çok tatlı şeyler. Yani insan mesela şuna bakıp nasıl normal durabilir bilmiyorum. Ben duramıyorum <laughs> açıkçası normal. Yani şuna bakın. Ee, ancak <laughs> maalesef sonradan öğrendim ki duyu gelişimi için özellikle çorapmış, işte eldivenmiş, bunlar çok önerilen şeyler de değil. Yani çok fazla ihtiyacınız olmayacak. Benim zaten ilk yeni yeni doğan bir tek bunları almıştım. Ee, geri kalan bunlar işte altı ay falan. altı aylık e, kullanacakları. Ee, sanırım büyük bir olasılıkla çok fazla kullanmayacağız. Çok fazla almışım. İki çorap yeterli diyorlar. Ee, ama ben yine de aldım. Bu da yine sevgililer <laughs> günü hediyesiydi. Bir de <laughs> tabii ki süslü kızıma elbise e, aldım. O elbise için bu külotlu çorap buraya karışmış. Onlar harici şeyler. Bunlardan iki tane almanız yeterliymiş. Benim abartmama bakmayın siz. Bunun dışında ne aldım? Yine bebeğim uzun olduğu için altı dokuz ay <laughs> falan aldım bunları. Korkuttular beni. Böyle alt aldım. Çünkü bazen böyle işte hastaneye falan gittiği zaman e, bu patikli altlardan olmaması gerekiyormuş. Patikli altlara e, alternatif olarak böyle böyle altlar, açık alt tercih ettim. Çorapla giyeceğim.
Yine böyle bir uzun kollu zıbın. Bu da çok sevimli. üç aylık. Şöyle yine bir altlı üstlü. Bu da Joker'den aldım. Yine altı aylık uzunluğu. Şöyle bir zıbını. Bir de böyle patikli altı var. Bir tane yine böyle bir şey var. Patikli altı ve böyle zıbını. Bu birazcık kalın bir şey. Zaten bunu dokuz aylık aldım. Bir diğer işte söylenilen şey işte büyük şeyleri almayın, sonra alırsınız. Ama ben ne zaman bunun içine gireceğini bilmediğim için haliyle aldım. Bunu gece yatarken böyle giydirmeyi planlıyorum. Çünkü çok hoşuma gitti dokusu. Bir diğer şey salyaları için aslında ben bunu aldım ama bu yanlış bir seçimmiş sanırım. Şu yanlış bir seçimmiş. Bu doğru bir seçim. Ee, bebekler çok salyalı olduğu için böyle boyunlarına böyle bir şeyler e, bağlamak, salyalarını işte kıyafetlerine damlatmamaları için iyi oluyormuş. Bu da böyle bir mama önlüğü. Emzik askısı da var. Çok sevimli <laughs> olduğu için aldım. Gerçekten çok tatlı. Bebişimi bunun içinde düşünemiyorum bile diyebilirim. Şimdi bir de ben böyle bir kundak aldım. Normalde ben müslüm bezle kundaklamayı planlıyorum. Kafamda öyle bir plan var. Tabii ki yarım kundak e, kalça gelişimi için. E, bunu da denemek istedim. Arkadaşım bundan da çok memnun olduğunu söyledi. E, çok pahalı ürünler var. E, Love for Baby falan vesaire. Ama bir dedim hani bebek sevecek mi sevmeyecek mi? Bir bunu alayım bakayım. Büyük boyutka benim bebeğim zaten buna sığmayacak da. Bir deneyeyim dedim. <laughs> Olmadı şu alttan keser içine sokarım. Ya da müslüm bezle yarım kundak anam babam usulü e, yapmaya devam ederim. E, müslüm bez çok önemli dediler. Ben de o yüzden aldım vallahi müslüm bez. Şu hediye geldi. E, bunun dışında şunu, bir de bunu. Bunları her şeyde kullanıyor musun? İşte bebek, bebeğin altına seriyor musun? Üstüne seriyor musun yazın? İşte e, e, emzirme örtüsü olarak kullanılıyormuş. Birçok alanda kullanılabileceği için bebeğe güneş gelmesin, sineklik vesaire amaçlı. Bence önemli bu. Çok şirinler. Bebek battaniyesi olarak bir tane anneannemizin ördüğü böyle bir battaniyemiz var. Bunun içine şey geçirilecek, astar geçirilecek. Bir tane annem böyle bir şey e, alıp etrafını tığlamış. Bunu da dedi bebeğin altına üstüne sararız vesaire kullanırız dedi. Böyle yumuşacık bir e, dokusu var. Bir tane de bu böyle işte daha soğuk havalar için kullanılabilecek bir battaniyemiz daha var. E, aslında bir tane daha annem örmüştü ama dedim artık onu <laughs> oğluna verirsin. Bunlar da bebeğimin tekstil ürünleri. Bunlar tabii ki birazcık daha e, süslü olmayanlar. Bir de böyle süslü aldıklarım var. E, <laughs> onları da göstereyim bu videoda. Böyle bir elbise aldım. Bence çok fintos.
Ve çok tatlı olduğunu <laughs> düşünüyorum. Gerçekten çok indirime girmişti, öyle aldım. Yani bunu ben on dokuz doksana falan aldım arkadaşlar. Ee, çok da dokusu o kadar güzel ki dokuz aylıkken giyebilir. Benim bebeğimin altı aylıkken falan giyeceğini düşünüyorum. Bununla böyle işte şu kilotlu çorabı böyle hayal edip hayal edip böyle heyecanıma yenik düşüyorum açıkçası. Bence çok tatlı olacak. <laughs> Bunları da böyle ayrı bir videoda toplayayım istedim. Bunlar da Fintosluk'tan aldıklarım. <laughs> Yani normalde gerek yok aslında. Hele şu an daha doğmamış bebeğe bunları almak ya da bunları örmek birazcık saçma gelse de insan kendini tutamıyor. O da bizim kıymetlimiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi benim eşim <laughs> sevgililer günü hediyesi bu. Böyle kahve sever <laughs> benle süt sever kızımıza böyle bir takım. Bence çok şirin, çok tatlı. Böyle bir elbise aldım. Daha demin göstermiştim zaten. Bu da böyle onun altına giyebileceği kilot çorabı. Şöyle bir takım aldık. Bunu dolaptan aldım. Ee, çok tatlı gördüm. Hanımefendi bunu sanırım e, direkt şey yapmış, e, diktirmiş. Çok şirin, çok tatlı. Yani hayal bile edemiyorum bunun içindeyken kızımı. Bunu annem ördü. Böyle bulutlu bir hırka. Buna birazcık daha ilaveler olacak. Bu teyzemin örgüsü. Ben de buna böyle küçük koyunlar ve yaka yaptım. Bence çok şirin olduğunu düşünüyorum. Tabii bunları çok büyüyünce <laughs> giyecek ama biz yine de şimdi <laughs> hazırlıyoruz. Tabii babaannesinin ördükleri daha burada yok. Bir de babaannesinin ördükleri var. Böyle şirin fermuarlı bir tulum aldım. Bu da ne kadarlık? üç aylık. Şöyle çok tatlı, <laughs> sağında yumurtalı bir <laughs> zıbın herhalde bu. Bir şey aldım. Bu da yaklaşık altı aylık diye hatırlıyorum. Bunu altı aylık almıştım. Evet, altı aylık. Bunun böyle bir de böyle emeklerken şu dizleri acımasın diye şeyleri de var. Pufları da var. <laughs> Çok düşünceli bir set. Bir de böyle bir şey var. Bu da öyle zıbını, işte pantolonu, bir de böyle penye ceketi var. Bunu da altı aylık aldım. altı dokuz ay. İnşallah sağlıkla gelir. Tabii şimdilik bunlar yani. <laughs> Daha nelere kendimi tutamam da alırım bilmiyorum. Ama ben biliyorum ki birçok anne benim gibidir diye düşünüyorum. Özellikle eğer ilk çocuksa birazcık heyecan fazla oluyor. Evet arkadaşlar, biliyoruz bu kadar almanın gereksiz olduğunu biliyoruz. Evet, siz aldınız ve çok pişman oldunuz. Bunu da biliyoruz.
Bırakın biz de alalım, biz de pişman olalım. <laughs> Buna da izin verin. Çünkü insan kendini tutamıyor. Evet, mantıksız olduğunu biliyoruz. Kusacak, üstüne atacağız. İşte bu kadar süslü şeylerin ne gereği var? Kendimiz için alıyoruz zaten. Yani bebek bunu giydiğini bilmeyecek. Yani işte annem bana sarı pötü kareli bir tatlış bir şey giydirdi demeyecek çocuk zaten. Ee, büyük bir olasılıkla <laughs> altı aylık bebe bunun farkında olmayacak. Ama ben onu öyle görüp ben kendim için yani. Ee, kendim mutlu olacağım. Bunun için alıyoruz zaten. Ee, siz aldınız, pişman oldunuz. Bırakın biz de alalım, biz de pişman olalım demek istiyorum. Ee, umarım video yararlı olmuştur diyeceğim de yararlı olsun diye çekmiyorum. Hatıra kalsın diye çekiyorum. Ee, teşekkür ederim izlediyseniz. Hoşça kalın.